Stoacılar, dünyanın doğasını ve onun içindeki yerimizi anlayarak değiştiremeyeceğimiz şeyleri kabul etmeyi öğrenebileceğimize ve kontrol edebildiklerimize odaklanarak huzurlu ve doyum dolu bir hayata ulaşabileceğimize inanıyorlardı. Felsefe son zamanlarda yeniden ilgi görüyor. Birçok insan onun öğretilerini modern, hızlı tempolu dünyamızda alakalı ve pratik buluyor. Stoacılığa göre hayatımızı iyileştirmek için kendimize her gün sormamız gereken sorular vardır. O sorulardan birincisi, olabilecek en kötü şey nedir? Stoacılık, en kötüsüne hazırlıklı olmayı ve iç huzuru bulmayı öğretir. En kötü senaryoyla yüzleşmek ve bunu kabul etmek önemlidir. Olabilecek en kötü ihtimali göz önünde bulundurarak buna hazırlık yapabilir ve olası hasarı azaltacak adımlar atabiliriz. Olumsuz sonuçları düşünmekten kaçınmaya yönelik doğal bir eğilimimiz olduğundan bu zor olabilir. Ancak en kötüsüyle yüzleşip onu kabul ederek belirsizliğin gücünü azaltabilir ve potansiyel olarak kaotik bir durumda kontrol duygusu bulabiliriz. Örneğin iş yerinde önemli bir sunum yapmak üzere olduğunuzu düşünün. Zihniniz başarısızlık düşünceleriyle dolu olabilir. Ya donarsam, puanlarımı unutursam ne olur? Ya fikirlerimi beğenmezlerse? Kendinize olabilecek en kötü şey nedir diye sorarak bu korkularla yüzleşmeye ve onları kabul etmeye başlayabilirsiniz. Olabilecek en kötü şey umduğunuz kadar başarılı olamayabilmenizdir. Ancak kendinize deneyimlerden ders alıp bir dahaki sefere kendinizi geliştirebileceğinizi hatırlatabilirsiniz. Bunu yaparak bakış açınızı endişeden hazırlığa kaydırabilir, daha sakin ve teslimatınıza daha fazla odaklanabilirsiniz. Korkularla ne kadar çok yüzleşirseniz, bunların olasılıkları ve etkilerinin büyüklüğü konusunda o kadar rasyonel olabilirsiniz. Stoacı kontrol ikilemi kavramı, hayatta kontrol edebileceğimiz bazı şeylerin ve kontrol edemeyeceğimiz bazı şeylerin olduğu fikrini ifade eder. Stoacılığa göre enerjimizi kontrol edebildiklerimize odaklamalı, yapamadıklarımızı ise kabul etmeliyiz. Bu, enerjimizi kontrolümüz dışında olan şeylere harcamaktan kaçınmamıza ve bunun yerine enerjimizi fark yaratacak şeylere yönlendirmemize yardımcı olur. Bu soruyu sormanın nasıl daha fazla kabul görmeye ve stresin azalmasına yol açabileceğinin bir örneği ilişki bağlamındadır. Partnerimizin nasıl davrandığını kontrol edemeyebiliriz. Ancak ona nasıl tepki vereceğimizi kontrol edebiliriz. Eylemlerimiz ve duygularımız gibi kontrol edebildiklerimize odaklanarak diğer kişiyi kontrol etmeye çalışmaktan vazgeçebilir ve huzur bulabiliriz. Neyi kontrol edip edemeyeceğimizi bilmek güçlüdür. Böylece çabalarımızı ve enerjimizi doğru şeylere odaklayabiliriz.
Stoacılara göre erdem, doyumlu ve anlamlı bir yaşama götüren en yüksek hedeftir. Stoacılara göre erdem, sadece ahlaki kodlara veya etik kurallara bağlı kalmak değildir. Daha ziyade kişinin kendi değerleriyle uyum içinde yaşaması ve kendisinin en iyi versiyonu olmaya çabalamasıyla ilgilidir. Örneğin iş yerinde ahlaki açıdan yanlış olan bir şeye karşı sesinizi yükseltmeniz veya sessiz kalmanız gibi zor bir kararla karşı karşıya olduğunuzu hayal edin. Kendinize bu durumda en erdemli eylem nedir diye sorarak hangi eylemin cesaret ve adalet erdemiyle uyumlu olduğunu düşünebilirsiniz. Rahatsız edici ya da zor da olsa doğru olanı yapmak en erdemli eylem olacaktır. Doğru eylem her duruma zihinsel olarak sağlıklı bir yaklaşımdır. Bir diğer soru önceliklerim nelerdir sorusu. Stoacılara göre bilgelik neyin önemli olduğunu bilmekte ve neyin önemli olduğuna odaklanmanın iyi bir hayata yol açtığında bulunur. Hayatımızda neyin gerçekten önemli olduğunu ve neyin olmadığını ayırt etmek önemlidir. Bunu yaparak zamanımızı ve enerjimizi gerçekten önemli olan şeylere yönlendirebilir ve en önemli alanlarda ilerleme kaydedebiliriz. Örneğin bir proje üzerinde çalışıyorsanız ve odaklanmakta ve ilerlemekte zorlanıyorsanız kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. O projede neyin önemli olduğuna odaklanmanıza ve ilerlemek için ne yapmanız gerektiğini belirlemenize yardımcı olabilir. Bu daha fazla odaklanmaya ve üretkenliğin artmasına yol açabilir. Önceliklerimizin neler olduğunu kendimize düzenli olarak sorarak zamanımızı ve enerjimizi gerçekten önemli olan şeylere adadığımızdan ve bizim için önemli olan şeylere doğru ilerlediğimizden emin olabiliriz. Hayatınızda küçüklere yer vermeyin. Gözlerinizi en önemli önceliklerinizin ödülünde tutun. Bir diğer soru bu durumda duyguların rolü nedir? Stoacılara göre duygular gerçeğin veya ahlaki yargının göstergesi olmaktan ziyade olaylara ve koşullara verilen doğal tepkilerdir. Duyguların insan deneyiminin doğal bir parçası olduğunu ve onlardan tamamen kaçınmanın imkansız olduğunu kabul ediyorlar. Ancak duyguların her zaman mantıklı ya da yararlı olmadığını kabul etmenin önemli olduğuna ve duygularımızı sağlıklı bir şekilde yönetebilmemiz için amacımızın duygusal zekayı ve kontrolü geliştirmek olması gerektiğine inanıyorlar. Örnek verecek olursak, yaklaşan bir toplantıyla ilgili stres hissediyorsanız kendinize bu soruyu sormak neden stresli hissettiğinizi düşünmenize yardımcı olabilir. Toplantının olası sonucu hakkında endişeleneceğinizi ve stresinizin mutlaka durumun gerçek doğasının bir göstergesi olmadığını, daha ziyade düşünceleriniz ve beklentilerinize verilen bir tepki olduğunu fark etmenize yardımcı olabilir. Bu anlayış daha dengeli bir bakış açısı getirmeye ve toplantıya daha iyi hazırlanmak için harekete geçmeye yardımcı olabilir. Bu da stresi azaltabilir ve daha iyi bir sonuca yol açabilir. Duygular sinyallerdir. Size ne anlatmaya çalıştıklarını anlamayı öğrenin. Bunların çoğu yanlış anlamalara dayanmaktadır. Ancak bazıları gerçektir ve sizi zihinsel veya fiziksel olarak güvende tutmayı amaçlamaktadır.
Bir diğer soru, değerlerime göre mi yaşıyorum? Stoacılara göre kişinin kendi değerleriyle uyum içinde yaşaması tatmin edici ve anlamlı bir hayata yol açar. Değerlerimizi belirleyerek ve onlara göre yaşamaya çalışarak amaç ve tatmin duygusuyla gerçek bir yaşam sürdürebileceğimize inanıyorlar. Örneğin çevresel sürdürülebilirliğe değer verdiğinizi varsayalım. Bu durumda kendinize karbon ayak izinizi azaltmak, geri dönüşüm ve sürdürülebilir bir şekilde tüketmek ve daha yeşil bir yaşam tarzına yatırım yapmak için mümkün olan her şeyi yapıp yapmadığınızı sorabilirsiniz. Bu soruyu sorarak ve eylemleriniz üzerinde düşünerek değişiklikler ve iyileştirmeler yapabilir ve değerlerinizle uyumlu, doyum ve tatmin duygusu getirebilecek bir hayat yaşayabilirsiniz. Eylemlerinizi değerlerinizle uyumlu hale getirmek zihinsel olarak sağlıklıdır. Kendimize sormamız gereken sorulardan biri de bundan ne öğrenebilirim? Stoacılıkta bilgeliğe ve kişisel gelişime çok değer verilir ve deneyimlerden öğrenmek büyümenin anahtarıdır. İyi ve kötü deneyimlerimizden öğrenerek kendimizi ve çevremizdeki dünyayı daha derinlemesine anlayabileceğimize, kişisel gelişim ve bilgeliğe yol açabileceğimize inanıyorlar. Örneğin bir arkadaşınızla tartıştığınızı varsayalım. Bu durumda kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Bundan ne öğrenebilirim? Ve bu özel durumda iletişim becerilerinizi geliştirmeniz gerektiğini ve çatışmayı yaratan işlenmemiş bir duyguya sahip olduğunuzun farkına varın. Deneyimi bu şekilde yansıtarak davranışınız hakkında içgörü kazanabilir ve daha fazla anlayışa, kişisel gelişime ve ilişkilerin iyileştirilmesine yol açabilecek değişiklikler yapabilirsiniz. Yeni bir ders öğrendiğinizde olumsuz olaylar bile olumlu olabilir. Bir diğer soru, başkalarına nasıl yardım edebilirim? Stoacılara göre başkalarına hizmet, erdemli bir yaşamın temel bir yönüdür. Başkalarına odaklanarak daha anlamlı ve tatmin edici bir yaşam sürdürebileceğimize inanıyorlar. Ayrıca bilgelik ve erdem arayışının başkalarının ve kendisinin iyiliğine odaklanması gerektiğine inanıyorlar. Örnek olarak kendinizi kötü ve motivasyonsuz hissediyorsanız kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Başkalarına nasıl yardım edebilirim? Ve zamanınızı yerel bir hayır kurumunda gönüllü olarak kullanabileceğinizi, önemsediğiniz bir amaca bağışta bulunabileceğinizi veya zor bir dönemden geçen bir arkadaşınızı arayabileceğinizi fark edin. Başkalarına yardım edecek eylemlerde bulunarak ruh halimizi iyileştirebilir, amaç ve doyum duygumuzu arttırarak daha tatmin edici bir hayata yol açabiliriz. Başkalarına hizmet etmek size zihinsel olarak yardım ettiğiniz kişilerden daha fazla fayda sağlayabilir. Ve bir soru daha. Bu durumda kaderin rolü nedir? Stoacıların kaderi kabul etmesi felsefelerinin önemli bir yönüdür.
Bazı olayların kontrolümüz dışında olduğuna ve bu gerçeği kabul edip onları kontrol etme çabalarımızdan vazgeçmemizin önemli olduğuna inanırlar. Kadere razı olmanın daha huzurlu ve mutlu bir yaşam getireceğine inanırlar. Örneğin terfi edecekken es geçtiyseniz kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Bu durumda kaderin rolü nedir? Ve kararın sonuçta kontrolünüz dışında olduğunu anlayın. Hayal kırıklığı üzerinde durmak yerine sonucu kabul edebilir ve yeni beceriler geliştirmek, ağ kurmak ve yeni fırsatlar aramak gibi kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanabilirsiniz. Durumları olduğu gibi kontrol edin ve gelecekte neyi kontrol edebileceğinize odaklanın. Stoacılar için minnettarlığı uygulamak felsefelerinin önemli bir yönüdür çünkü hayatlarının olumlu yönlerine odaklanmalarına ve memnuniyet geliştirmelerine yardımcı olur. Sahip olduğumuz şeyler için şükranlarımızı aktif bir şekilde ifade ederek daha tatmin edici ve anlamlı bir yaşam sürdürebileceğimize inanıyorlar. Örneğin kendinizi kötü hissediyorsanız kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Neye minnettarım? Ve sevgi dolu bir ailenizin, başınızı sokacak bir çatınızın, bir işiniz ve iyi arkadaşlarınızın olduğunu fark edin. Bu, odak noktanızı hayatınızda eksik olan şeylerden hali hazırda sahip olduğunuz şeylere kaydırmanıza, memnuniyet ve esenlik duygunuzu arttırmanıza yardımcı olabilir. Velhasıl kelam uzun lafın kısası, Stoacı felsefe daha tatmin edici ve anlamlı bir hayat yaşamak için güçlü araçlar sunar. Bu videoda sunulan 12 soru iç gözlem ve kişisel gelişime rehberlik edebilir. Bu sorular üzerinde düzenli olarak düşünerek ve Stoacılığın ilkelerini yaşamlarımıza uygulayarak kendimizi ve çevremizdeki dünyayı daha iyi anlayabilir, bilgeliğimizi arttırabilir, daha erdemli ve mutlu bir yaşam sürebiliriz. Stoacılığın gücünün günlük pratikte yattığını unutmayın. Bu nedenle bu soruları günlük rutininizde dahil etmeye çalışın. Hayatınızdaki olumlu etkilerini göreceksiniz. Video bitti. Sağlıkla ve huzurla kalın.